Bismillah diyelim. Zaten geçmiş sohbetlerde de anlattım. Bizim sevgimiz bizdense nefsanidir. Bu sevgi içi boştur, temennidir. Aklımız çalışmadığı için, kalbimizde ilham ve ervah gelmediği için biz öyle zannediyoruz. Bu sevgi menfaati sevgidir. Yani bu sevgi ya menfaattir ya da ruhumuza verilen güzellikler var. Yardım eli uzanıyor ya maneviyatta mürşidimiz var diye. O sevgi ilahidir. Yani düzgün bir sofiyi sevme, şeyhine muhabbetlenme, bunun gibi şeyler ilahi yardımdandır. Kişi ama bunları idrak edemediği için, o boyutta olmadığı için karıştırıyor hatları. Hatları karıştırıyor. İlahi boyuttaki sevgileri gönül sevgisi, ruh sevgisi. Buna işte insan aldanan kalıyor ya, aldanan insan ne oluyor? Her şeyi yorumluyor. Hani dedik ya, aldanandan çıkın, sonra bunlar size çok fayda verecek. Sebebi bu. Aldanan insan işte bunu rahat anlıyor. Aldığını zannediyor, anladığını zannediyor zaten adam. Ama hakikat böyledir. Şimdi ilahi sevgiyi kalbe Allah veriyor. Şimdi sen beni seveceksen, ben seni seviyorsam bu ilahi sevgidir. Çünkü nefsi bize Allah öğretti. Bu sevmez. Menfaat olursa sever. Menfaati varsa sever. Biz bunları öğrendik. Menfaati yoksa sevmez. Dünyadayken insan, şu anda yaşıyorsunuz, bir dünyada yaşıyorsunuz. Dikkat edin. Haram helal bilen ayıklamaz. Haram nazarı düşünün. Birden sevgi düşüyor. Muhabbet düşüyor. Bu rahmanisi olur mu ya? Bu şeytani bak, nefis nasıl sahip çıkıyor. Hemen yaşıyor. Ya da işte maaş günü patronu seviyor insan. Maaştan geliyor yanına, bir ay boyunca seviyor gibi böyle. Sonra maaş günü parayı verecek adam yüzüne gülüyor. Dünyada bunları yaşıyoruz. Ya da müşteri geliyor, sen müşterisin, adam senin yüzüne gülüyor. Bunlar hep oyundur. Ama maneviyat öyle değildir. Maneviyat öyle olduğumuz zaman işte ilahi ayrım yapabiliyoruz. Bak şimdi biz nasıl yapıyoruz burada? Aynısını yapıyoruz. Allah Celle Celaluhu bir sofi diyelim mürşidine, yani ilimle şuurlu dönmüşse ben onu seviyorum. Niye? Allah sevdirtiyor. Sebep bu. Ama bir sofi diyelim, şeriatı yok, hukuk yok, ne nedenli çini yok. Kendi kendine, nefsine tabi olmuş bu insanı Allah Celle Celaluhu sevdirmiyor. Ne oldu otomatikman? Ruhum sevmiyor. Ama nefsim uyanmam lazım. Çünkü nefis acayiptir. Bunun niçin ıslah edilmesi lazım, anlıyor musunuz? Bu sohbetlerde her zaman söylüyoruz. Bizim hakikatimizi bize gösteriyorlar. Bize aslansın denmiyor. Bana da öyle. Aslansın denmiyor ha. Siz öyle görebilirsiniz diye bu hakikat değişmez. İşte diyor ki Rabbül Alemin, İslamlaşırsan, İslam seni kabul ederse ben ederim.
O zaman o nefis bir mürşid-i kamilin tasavvufiyetinde terbiye tezkiyesini görür. O zaman ben seni kabul ederim, rızasına ulaştırır. Yani rızamı alırım diyor. Rızasına ulaştırır. Böyle ulaştırır insanı. Öteki türlü şuursuz insanı anlattık. Emmareyi anlattık. Sarhoş gibidir. Bir şey işittiği zaman anlamış zannediyor kendini. Dönüyor hakikatinde kendi dünyasına dönüyor. Yani nefsin dünyasına dönüyor. İnsan nefstir. Ama bunları böyle işitirken insan sanki nefis başka bir şeymiş gibi dinliyor, izliyor. Aldığını ondan zannediyor. Hakikat başkadır. Bunların hepsi kalbe akacak. Şimdi şöyle düşünün. Sofiyiz. Ya bak şimdi adam bak nasıl her şeye bir cevap. İlahi olmasa bu kadar cevap veremez ki. Kitap açması lazım adamın. Neden için kitap açması lazım. Onun için de çok ferasetli, idraklı bir alim olması lazım. Düz alim de kurtarmıyor. Onu da öğrendik. Demek ki bir gariplik var. Nerede? O zaman diyeceksiniz ki kendinizde. O garipliği zaten ne diyorlar? Burada anlatmıyor muyuz? Nefse tabi oldukça aklınız kendinizi esirisiniz. Çıkamazsınız işin içinden. Anladığınızı mecbur zannedeceksiniz. Televizyona bakıyorsunuz, Türkçe konuşuyor değil mi? Nasıl anlıyorsunuz? Anlamıyor musunuz? Anlıyorsunuz. Ama bu sizin anlamınız. Yani <clears throat> film diyelim. Dikkat edin, bir film. Basit. Kaç kişi seyrediyor? Ama filmin eleştiricileri var değil mi? Adamlar bu işin ehli. Herkes aynı anlamıyor. Değişik değişik şeylere takılıyor. Bunun gibidir. Din de böyledir. Eğer ki işini ehli yaparsa Allah Celle Celaluhu sultanın gönlüne sokar. İşte zaten bizim maksadımız ne? Sultanın gönlüne girmek. Edebiyatan değil. Çünkü edebiyatını yaşıyorduk biz zaten. Bu işten edebiyatını yaşıyorduk. Sanıyorduk, zan yapıyorduk. Ama artık işittik bu sözleri, biz işittik, bu kelamları işittik. Sorumluyuz artık. Sanamayız, zan da yapamayız. Bütün sıkıntı ilk önce kendi nefsimizden yüzleşeceğiz. Kendimizden yüzleşeceğiz. Ve kendimize nasıl muhalefet edeceğiz? Nasıl peki? Bu sohbetler, nasihatlerden çıkan ilime uyarak muhalefet edebiliriz. Yani akıl yardım alıyor o zaman. Kim olursa olsun yardım alıyorsun. Ne kadar kıymetli, ne kadar güzel şey bunlar. Ama bunu kafadan hidayet gelmiş, almış nefisiniz, delaleti görmez olmuşsunuz. Bundan kurtulmadıkça da unutmayın, bu bilgiler zehirler, bu bilgiler kafa karıştırır, bu bilgiler daha da nefsinizi güçlendirir. Çünkü niye? Yarın uzaklaştığınız zaman hepsi benim diyeceksiniz. Kaçamazsınız. Kayde böyledir. Bu kaydedir. Bunların hepsini sohbetlerini birleştirdiğiniz zaman zihninize birleştirin, bir bütündür. Bir tanesi kurtarmaz. Din de öyledir. Bir hadisten, bir ayetten amel ediyor insanlar.
Öyle olmuş bu Türkiye'de, bu dünyadaki Müslüman bu hale gelmiş. Biz o yüzden ümmetçiliği kaybetmişiz. Bir hadis, bir ayet, işimiz bitiyor. Ümmetçilik şuuru niçin yok? Cahillikten yok. Ama bunları işte takip edersek bunların hepsi nasıl bize şu anda veriliyorsa size verilecek. O zaman ne olur ki? Ne neden için bilirsin. Allah Celle Celaluhu seni uyanık tutar. Yani gaflette olduğunu sana gösterir. Gaflete düştüğün anda tövbe dersin. İstiğfar edersin, dersini alırsın. İstediği de bu zaten. Çünkü kamil değilsiniz. Ama kamil zannettiğinizi unutmayın. Aklamayın. Değilim kamil demekten olmuyor. İçinizde yaşayacaksınız. Vesselam.